Serkay o kadar kafamdaki çeklerin tamamı olarak geldi ki yani.
O çekleri soruyorum.
Biraz da intime girmeyecek şeylerden bahsedeyim.
Six pack.
Asla asla değil
Ne alaka ya? Bu kız o materyalist
Değil mi?
mesela yani.
bir insan değil ha.
Değil tabii ki ya. Ne münasebet.
Ha.
Sinirlendim mi ben?
Stil. Stil.
<laughs> Stil evet. Yani karın kaslarına ne münasebet ki?
Girer.
Abi çok iyi pantolon giymişsin.
<laughs> Ay.
On numara pantolon giy.
Fiziksel özellik olarak dış görünüşe tutulan biri değilim.
Ama şimdi Serkay'ın mesela sörf tahtasıyla denizden çıkarken
E tabii tabii bunlar çok hoş. Bunlar ilk intibada çok hoş şeyler. Yani seni o ilk intibaya, o date'e iten şeyler tanımadığın için yani.
tamam. Doğru.
Tabii ki ilk başta bir dış görünüşe bakıyorsun.
Tamam.
Ama yani daha derin bir yerden bahsetmemiz gerekirse ki öyle bahsedelim bence. <laughs> Empati sahibi olması, komik olması, mizah çok önemlidir benim için.
Tamam.
Yani yaptığım bir şakayı anlamayan biriyle kafa kopter yapan biri aynı. <laughs>
Nasıl tanıştınız? First date'iniz neydi mesela?
Güzel bir yemeğe gittik. İlk böyle buluştuk. Yemek yedik. Saatlerce yemekte muhabbet, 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 her şeyi konuştuk. Her şeyi konuştuk. O an zaten klik etti her şey yani.
Rabbim nasip et ya.